Merhaba arkadaşlar, Filiz'in Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de böyle görmüş olduğunuz gibi ayakkabılarımı falan yerleştirmeyi düşünüyorum. Buraları birlikte bir süpürelim. Çünkü çocuklar sağ olsunlar giyiyorlar, hep böyle yerlere bırakıyorlar. Ben kaldırmayınca da kaldıran yok arkadaşlar. Bunları çatıya götürmeyi düşünüyorum. Bu da bayrak, yıkadım, toz olmuşmuş. Burada dışarıda bir yaz günü gibi hava var. Şöyle bir tozunu aldım arkadaşlar. İçinde yerdeki ayakkabıları yerleştireyim. Bunları ben buraya koysam konuluyor, konmazsam yok. Terlikleri de böyle koyayım. Şöyle yumuşasın. Selim Zehragil yok muymuş?
Yok anne. Dur.
Selim de aşağıda arkadaşlar. Yanına çocuk arıyor oynamak için. Komşunun torununu çağırmaya gittiydi. O da yok muymuş neymiş bilmem. Selim çekil. Ben şurayı şöyle bir alayım. Arkadaşlar her şeyi kontrol altında tutmalısınız. Ya derse hemen yani ipin ucunu bıraktın mı gidiyor. Her şey her şeye gidiyor yani dağılıyor. Hani eline aldığını atar bizimkiler. Umutlar bana olduğundan.
Aman olsun, onlar atmasın. Ben de yerleştirmeyeyim. Zaman mı geçer? En iyisi onlar atsın. Ben de yerleştireyim, ne yapayım. Selim çekil. Ben şu halı flexini de bir silkeleyeyim. Buraya serersen güzel oluyor arkadaşlar. Çamur olmuyor en azından buralar. Böyle güzel oluyor, tertemiz. Ben buraları süpürdüm. Bir de şu kapımı şöyle elden geçireyim. Haliyle ister istemez toz oluyor. Bir de şöyle arkasını sileyim. Sık sık da silseniz arkadaşlar buralar yine de toz oluyor. Elimden geldiği kadar da sık silerim ben. Burada da su saatimiz var. Şimdi de dışarıları silelim birlikte. Balkonumun korkuluklarını. Arkadaşlar biraz rüzgar esmiş. Korkuluklarını da inan mahvetmiş. Onlar ben şöyle sileyim. Bugün de hava gerçekten çok sıcak ve güzel. Hem rüzgar esti hem birkaç parça yağmur atınca bu da çok berbat olmuş.
Ben merdiven korkuluklarımı sildim. Bizimkiler geçen arabaların içlerini temizlemişlerdi. Buralarda hepten batırmışlar. Şöyle yüzden bağlayayım bu kağıtları niye? Maske, kağıt. Arabanın içinde hani eline geçenler çöpe atmamışlar. Onda buralara rüzgar saçıyor. İçtikleri sigaralar. Ben bunu şöyle yüzden aldım arkadaşlar. Kağıtları mağıtları süpürdüm. Arkadaşlar benim aşağıda işim bitti.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün de akşam yemeğini yerine ettik. Kahvaltı yapalım dedik. Çocuklara söyledim. Onlar da kahvaltı yapalım anne dediler. Biraz sucuk vardı. Onu çıkarttım dolaptan.
Evet.
Şimdi ben doğruyorum bunları. Görmüş olduğunuz gibi Hasan da bana yardım ediyor. Aslında çoğunluğumuz Hüseyin derik de Hasan Hüseyin bunun adı. Biz evde Hüseyin derik. Arkadaşlar Hasan der.
Evet arkadaşlar. Böyle
Çayın altını yakmış mıyız?
yanıyor yani.
Azıcık tavaya yağ dök hele Selim Hüseyin.
Yok ya. Buna da mı sıkıyoruz?
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi biz kahvaltımızı yaptık. Yani akşam yemeğimizin yerine bugün ben kahvaltı hazırladım çocuklarla beraber. Biraz çocuklar bana yardım ettiler. Ellerine sağlık. Bugün yemeğin yerine biz kahvaltı yaptık arkadaşlar. Şimdi birlikte bulaşıkları bir elden geçirelim. Hazırlaması onlara ait, yıkaması bana. Bugün öyle bir güzellik yaptılar işte bana. Anne bizden hazırlamak, senden yıkamak dediler. Ben de olur bağlım bugün de öyle olsun dedim. Vallahi arkadaşlar biz bazen yemek yiyoruz. Bazen böyle akşamlar işte kahvaltı yapıyoruz. Aynı sizler gibi genelde her ev öyle oluyor. Bazen kahvaltıyla geçiştiriyorlar. Bazen akşam yemeğiyle işte. Ne yapalım, öyle böyle dağılıyoruz işte. Selim Yaşar da uyudu. PUBG mi ne onu oynuyordu. Ben de kızdım, telefonu elinden alınca kızdı. Bana küstü, uyudu. Aşırı bir bağımlılık yapmış çocuğa. Yatıyor kalkıyor PUBG. Sizler nasılsınız arkadaşlar bu arada? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar ben bulaşığımı yıkadım. Birlikte durulayalım. Ben bulaşıklarımı durulayayım böyle arkadaşlar. Zaten pek bir de bir şey yok. Çok az bir bulaşığım var. Duruladıktan sonra görüşelim.
Evet arkadaşlar, ben bulaşığımı durulamayı bitirdim. Bugün de videomuzun sonuna geldik. İnşallah severek ve beğenerek izlemiş olduğunuz bir videom olmuştur. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olun, like atın, kanalımda kalın. Hoşça kalın.